Nusret amca, şimdi ne yapacağız?
Şimdi Antalya'dan müşterilerimiz kışlık ballarını istediler. Onları tarttık. Antalya'da Yokşay Mehmet Avcı kardeşimiz var. Yarışmalarda efendim o da arkadaşlığı yaptık. Balla ilgili sohbetlerimiz olduğu için bal konusunda da kendisi bilgilendi. Bu balımızdan istedi. Bu balımız geçen seneki balımız. Arının yapmış olduğu bal mutlaka kristalize olmalıdır. Eğer kristalize olmuyorsa bu balda bir hile vardır. Bazı müşteriler de bal dondu, arıcı bize şeker balı verdi diye sitem eder, kahreder. Arının donması, balın donması kendini koruması içindir. Yani insanlara faydalı olan mineralleri ölmez. Şimdi bu balımız,
Bal bu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar, içinde bir tane arı kalmış hatta.
evet. Şimdi bunu aldık.
Nusret amca, bu baldan yemek istiyorum ben.
Başım gözüm üstüne bakın, bu bal, bunun kristalize olması balın gerçek olduğu.
Bıçakla keserek alıyoruz.
Evet.
Bu balın kilosu ne kadar?
Bu balımızın kilosu üç yüz lira.
üç yüz lira. Bu bal hangi bal oluyor? Yani
Arıcılıkta sofralık balın en kaliteli olanı keven ve kekik. Bu yüksek yaylada olur. Bizim bölgemizde keven beyaz çiçek açar.
Adıyaman ve Malatya tarafı kırmızı çiçek açar. O da keven balıdır ama rengi biraz daha koyu düşer. Bu balımızdan üç kilo istediler. Bakalım gelecek mi?
Çok harika duruyor. Tam ekmeğin arasına yatırıp yenecek bir bal oldu.
İşte bunu müşterilerimiz bilse gerçek sağlığa faydalı bir bal yemiş olacak. Ama böyle kristalize olunca şeker balı çıktı bu diye balı götürüp çöpe atanlar var. Geliyor bize söylüyor. Amca diyor bizim bal dondu, çöpe attık diyor. Bilgi veriyoruz, anlatıyoruz. Efendim, kitap veriyoruz, okuyun, bilgilenin diye. Örnek verelim, bu da keven balımız. Aynı bölgenin balı. Bu bu seneki. Şimdi bunlarda da hafif tabandan kristalize olmaya başladı.
Ama bir de muhafaza şekli var bunun. Örnek verelim. Burası demir saç. Balımızın birinin burada olduğunu düşünelim. Biri de tahtada olduğunu. Demirdeki olan yirmi yirmi beş gün önce erken kristalize olur. Çünkü alttan soğuk alıyor.
Evet.
Ben bu arada da Antalya'daki dostlarıma bir selam göndereyim. Ben biliyorsunuz bir Kanarya merakım var. Federasyon başkanımız da Antalyalı. Efendim, Antalya'da bütün hobidaşlarıma Kahramanmaraş'tan <coughs> selam gönderirim. Hepsine de hak ve hukukumu helal ediyorum.
İnşallah Antalya'ya gittiğimde onların da yanına uğrayacağım.
İnşallah. Artık yarışmalara da gidemek, yani yaş itibariyle efendim, sizin aracınızla da onlara ben hak ve hukukumu hepsine helal ediyorum. Dualarını bekliyorum.
İnşallah. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.